Evet arkadaşlar, kazanım on sekiz sorularıyla devam ediyoruz. Birinci sorumuza bakacak olursak A kümesi eksi bir sıfır iki olarak verilmiş. F A'dan A'ya birebir ve örten bir fonksiyon olarak verilmiş. Eksi birin görüntüsü var. sıfırın görüntüsü var. O halde buranın kesinlikle iki olması lazım. Her bir elemanın görüntüsü olacak. Yani üç A artı altı B eşittir iki olmalı. Diğer taraftan görüntü olarak sıfır ve iki var. O halde şurası da yani A eksi iki B de eksi bir olması lazım. Buradan aşağıya üç ile çarpıp taraf tarafa toplayacak olursak üç A, üç A daha altı A olur. altı B'ler birbirini götürür. Karşı tarafta eksi üç artı ikiden eksi bir olacaktır. Yani A eşittir eksi bir bölü altı olur. A yerine eksi bir bölü altı yazacak olursak da eksi bir bölü altı eksi iki B eşittir eksi birden iki B eşittir eksi bir bölü altı artı bir. Yani iki B eşittir beş bölü altı veya B eşittir beş bölü on iki olacaktır. Bu ikisinin toplamı istenmiş bizden. beş bölü altı eksi bir pardon beş bölü on iki eksi bir bölü altıdan burayı iki ile genişletirsek üç bölü on iki olur. Bu da bir bölü dörde eşit. Cevabımız A seçeneği gelecektir. Bir sonraki soruya geçiyoruz. İkinci soruda ne demiş bize? <clears throat> Pardon arkadaşlar. Doğal sayılardan doğal sayılara tanımlı. Bir f fonksiyonu için fx eşittir x kare türünü belirlemek için yapılan işlemler aşağıda verilmiş. Birebirlik için x ve y doğal sayı olsun demiş. İki tane farklı doğal sayı almış. X, y, fx eşittir fy iken x kare eşittir y kare olur. Tamam, problem yok burada. Y kareyi karşı tarafa almış. X kare eksi y kare eşittir sıfır. Sorun yok. İki kare farkından çarpanlarını ayırmış. X artı y sıfırdan farklı olur demiş. Farklı doğal sayılar olduğu için böyle düşünürsek sıfırdan farklı olacak. Burada problem yok. O halde x eksi y sıfır olacak ve x eşittir y olacaktır. Herhangi bir sorun yok. Şurada şu madde kafamızı karıştırabilir. X artı y eşittir sıfır olsaydı x eşittir eksi y olacaktı. Bunlar sadece sıfır için sağlanır. Burada da yine ikisi birbirine eşit çıkacaktır. Diğer durumlarda sağlanmayacaktır. İkisi de doğal sayı olduğundan birebirlik sağlanır demiş. Buraya kadar herhangi bir sorun yok. Örten ve içine için bakmış. Değer kümesindeki bir eleman y olarak alalım demiş. Tamam. Fx eşittir y iken x kare eşittir y, x eşittir eksi kök y artı kök y olur demiş. Değer kümesinde her bir elemanın, her bir sayının karekökü bir doğal sayı değildir. Evet, negatif gelebiliyor. Bu yüzden değer kümesinde boşta eleman kalır. Boşta eleman kaldığı için de örten değil, içine bir fonksiyondur demiş. Evet, bu da yine doğru olacaktır. Yani ispatta herhangi bir hata yoktur. Cevap E seçeneği gelecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.